Teknoloji TC kanalından herkese merhaba. Bugün size bilgisayarınızda Android uygulamaları ve oyunları açmanıza olanak sağlayan ve Play Store'u bilgisayarınıza yükleyip istediğiniz oyunu ve uygulamayı indirmenize de olanak sağlayan bir işlemden bahsedeceğim. Öncelikle arama kısmına Windows özelliklerini aç ve kapat, pardon. Windows özelliklerini aç ve kapat yazıyoruz ve bu şekilde bir ekran açılacak. Ve burada sanal makine platformunu açmanız lazım. Ben burada açtım. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Bu işlem sonrasında bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra ikinci adıma geçeceğiz. Gelelim ikinci adımımıza. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Web sitemiz üzerinde bulunan linkler üzerinden diğer işlemi yapacağız. Ben burada paylaştım ve bu linki açıklama kısmına bırakacağım. İşlemi yapmadan önce GitHub hesabı oluşturmanız lazım. Şimdi GitHub'a gidiyorum. Sürenin uzamaması adına siz sadece benim uyguladığım adımları uygulayın. Bu işlem de tamamdır. Unutmayın, GitHub hesabınız yoksa bu işlemleri yapamazsınız. Aksiyon kısmına geliyorum ve buradaki bölümü kabul ediyorum. Bu bölümde burayı Pico yapıyoruz. Daha sonra Run Workflow yapıyorum. Bu linke tıklayacağız. Burada öncelikle Matrix bölümünde bir aşama var. O dolacak. Daha sonra burada da bir iki aşamalı bir bekleme var. Sonrasında bize bir indirme linki verecek. Matrix bölümü tamamlandı. Bu kısımda tamamlandıktan sonra yaklaşık 1,5-2 GB'lık bir dosyayı indireceğiz.
Bu işlem de tamam. Aşağıda gördüğünüz gibi 2 adet link var. Biz alttakini seçeceğiz ve tıklıyorum. Yaklaşık 1.89 GB'mış. İndirme işlemi devam ediyor. Ben bu işlem esnasında videoyu hızlandıracağım. İnternet hızınıza göre bu hızlı ya da yavaş olabilir. Video uzamaması adına ben bu bölümü hızlandırıyorum. İndirme işlemi tamamlandı. Sağ tıklıyorum. Klasörde göster diyorum. Ve bunu sağ tıklayarak klasöre ayıkla diyorum. Siteyle işim kalmadı. Bunu kapatıyorum. Ayıklanan dosyanın içine giriyorum ve burada install yazan dosyaya sağ tıklayıp Run with PowerShell diyorum. Ekrana böyle çıktı. Buna evet diyorum. Bu bölümde devam diyorum.
Benden Google Play hesabıma girmemi isteyecek. Siz de bilgisayarınızda kayıtlı oyunlarınızı oynamak istiyorsanız telefonunuzda kayıtlı hesabınızda oturum açmayı unutmayın. Bunu aşağıya indiriyorum. Buna devam diyorum. Oturum aç diyor. Oturum aç kabul ediyorum. Buraya mail adresimi yazıyorum. İleri diyorum. Bu kısmı atla diyorum. Kabul ediyorum bu bölümü. Ve gördüğünüz gibi Play Store açıldı. Buna hayır diyorum. Buradan istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Örnek olarak bu oyunu indirelim. Subway Surf. Özellikle mobil oyun oynayanlar için bu büyük bir avantaj. Zira cep telefonunuzun kaldırmadığı oyunları bilgisayarınızda rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hatta üst düzey performansla oynayabilirsiniz. Ve tam ekran olarak mouse'unuzu, klavyenizi kullanarak bu oyunları oynayacaksınız. Sadece oyunları değil, bu arada uygulamaları da kullanabilirsiniz. Atıyorum Instagram'a resim yüklemek istiyorsunuz, video yüklemek istiyorsunuz. Buradan bilgisayarınızdan direkt olarak yükleyebilirsiniz. Oyna diyorum, bakalım. Gördüğünüz gibi oyun geldi. Açılsın, bir açıldığını görelim. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Bundan çıkıyorum.
Kapattım oyunu. Bunu da geri alıyorum. Buradan istediğiniz herhangi bir oyunu indirebilirsiniz. Bunu da buraya görev çubuğuna sabitliyorum. İstediğiniz zaman da buradan oyunları, uygulamaları açabilirsiniz. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Ek olarak arama kısmına Subway yazdığımda gördüğünüz gibi oyun direkt olarak buraya geldi ve artık bilgisayarımda istediğim zaman bu oyunu oynayabilirim. İstediğim zaman bu programları, uygulamaları çağırabilirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.